Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Evet kıymetli arkadaşlar, Suudi Arabistan'ın bir yıl çok giriş çıkışlı turistik vizeleri vesilesiyle artık Müslümanlar çok rahat bir şekilde bireysel vizelerini alıp Suudi Arabistan'a gidebiliyorlar. Ve bireysel vizenin de ücreti gerçekten çok uygun. Bunu aldıktan sonra kendileri otelini alıyorlar, kendileri biletini alıyorlar, kendileri uygun buldukları tarihleri istedikleri zaman gelip gelebiliyorlar. Fakat bu bireysel vize herkesin kendi yapacağı bir şey, organizasyon. Fakat Nusuk öyle değil. Nusuk vizeyi alıyorsunuz. Vizeyle beraber size vize şirketi diyor ki oteliniz de bizden, yemeğiniz de bizden, transferiniz de bizden. Siz sadece vizeyi aldıktan sonra sadece içinde oteli, yemeği, transferi derdi düşünmüyorsunuz. Bu konuda Nusuk çok iyi. Allah onlardan razı olsun. Ben de bu sistemi üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyorum ve bu şekilde devam etmesi için elimden gelen gayreti gösteriyorum.